3. Sınıf çalışma soruları 1. kitap matematik dersi sayfa 44 soru 27. 5 öğrencinin okul numaraları verilmiş. Bunların doğru sıralamasını, yani büyükten küçüğe sıralamasını soruyor. Buradaki sayıların yüzler basamağına bakalım. 8 var, 8 var, 9 var, 6 var, 9 var. En büyük dediği için en büyük 901 ve 992'den birisi olacak. Onlar basamağına baktığımız zaman en büyük sayının 992 olduğunu anlarız. B şıkkını elemiş olduk. 992 en büyük, daha sonra 901 A ve C şıkkıyla devam ediyoruz. Daha sonraki baktığımız zaman yüzler basamağı 808 ve 894 var. 894 büyüktür. 808 en küçük 698, cevabımız C şıkkı. 28. soru. Bir havaalanında Malatya'ya gidecek yolcuların 609 numaralı kapıya gitmeleri. 609 nolu kapı arkadaşlar Murat'ın bulunduğu kapı. 29. 435 sayısında 4'ün basamak değeri 3'ün basamak değerinden kaç fazladır? 4'ün basamak değeri yüzler basamağında olduğu için 400, 3'ün basamak değeri onlar basamağında olduğu için 30. Bana ikisinin farkını soruyor. Cevabımız 370. 30. soru. 2'den başlayarak hem 6'şar hem de 8'er ritmik sayarken aşağıdakilerden hangisi söylenir? 2'den başlayarak 6'şar 6'şar yazıyorum. 2, 8, 14, 20, 26, 32, 38. 8'erli sayalım. 2, 10, 18, 26, 34 diye devam ediyor. İkisinde de olan sayımız arkadaşlar 26. 31. soru. Aşağıdaki sayım makinesinin her hanesinin üzerinde düğmeler bulunmaktadır. Düğmeye her basıldığında bulunduğu hanedeki sayı 1 artmaktadır. Buna göre düğmelere toplam kaç kez basılırsa 3 basamaklı en büyük çift sayı. 3 basamaklı en büyük çift sayı. Çift sayı dediği için buradaki birler basamağının 8 olması lazım. 8 olması için burada benim 7 defa basmam lazım. Diğer basamaklarında 9 olması için buranın 6 defa basılması lazım. Buranın da 9 olması için 4 defa basılması lazım. 6, 4 ve 7'yi topladığımız zaman cevabımız 17. 32. soru. Bir aile 19 numaralı otel odasında kalacaktır. Buna göre hangisi bu ailenin kalacağı otel odasının kapısıdır? 19 dediği için 19 B şıkkıdır arkadaşlar. Burası 7, burası 14.
33. soru. Buradaki sayıların büyükten küçüğe doğru sıralamasını soruyor. 312 var ve 3 basamaklı yüzler basamağı 3 olan iki tane sayı var. 312 ve 321. 321 en büyüktür. 321, 312, 235, 209, 194 sıralaması. Sayfa 45, 34. soru. Yıl sonu etkinliğinin davetiyelerini dağıtma görevi verilen iki öğrenci aynı sayıda davetiye dağıtmıştır. Buna göre dağıtılan toplam davetiye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İkisi aynı dağıtacağı için arkadaşlar 39 ve 47 tek sayı olduğu için eşit olarak paylaştırılamaz. 42 olabilir. 35. soru. Postacı sokak numaralarını temsil eden sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayacakmış. Büyükten küçüğe. Buradaki en büyük sayımız 758. 758 Neşe Sokak. Neşe Sokak en büyük olacak. Daha sonra 705 Mutlu Sokak. Sonra Şen Sokak 687, 613'te en küçük cevabımız A şıkkı. 36. 743 sayısı ile aşağıdaki sayılardan hangisi toplansa toplam çift sayı olur? Buradaki birler basamağımda 3 var. 3 tek sayı. Ben tek sayı ile 16 çift toplarsam yine tek sayı olur. Buradaki tek sayı ile 27 tek olduğu için tekle teki toplarsam çift olur. Buradaki sayı da yine çift olduğu için toplamı tek olur. Cevabımız B şıkkı. 37. Hangisi 807 sayısıdır? 807 yüzler basamağında 8 olacak. Onlar basamağı 0 olacak. Birler basamağı 7. Cevabımız C şıkkı. 38. soru. Bana 4 tane rakam vermiş. Bunlarla yazabileceğim 3 basamaklı. Dikkat edelim, 4 basamaklı değil. 3 basamaklı en küçük çift sayının onlar basamağı. Burada o zaman ben en küçük dediği için çift olanlar 8 ya da 4'ten birisi birler basamağında olmak zorunda. En küçük dediği için ben 4'ü alıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki onlar ve yüzler basamağında sayı bulmam gerekiyor. Buraya 3 yazarım. 374 sayısını bulabilirim. Daha sonra ben eğer 8'i kullanırsam arkadaşlar, birler basamağına 8'i koyarsam buraya 348 yazabilirim. Dikkat ettiyseniz 374 mi büyük, 348 mi büyük? 348 küçük. Bana en küçük dediği için 348'in onlar basamağında 4 var. Cevabımız C şıkkı. Roman rakamları ile verilen sayının okunuşu. Burada çarpımız 10'du. Buradaki V sayımız 5'ti. Buradaki bir sayımız sol tarafında olduğu için çıkartıyoruz. Burası 4'tür. 10 da oradan var. 14.
40. soru. 538 sayısındaki 5 rakamın basamak değeri 500. 3 rakamın basamak değerinden burada 3 rakamı da onlar basamağında olduğu için 30, 500'den 30'u çıkartıyorum 470. 41. soru. Buradaki sayıların basamaklarındaki rakamların yerleri değiştiriliyormuş. Buna göre oluşturan sayılar küçükten büyüğe 38, 83 oluyor arkadaşlar. 58, 74 ve 32. Bana küçükten büyüğe en küçük 32. 32 küçüktür 58. O da küçüktür 74. O da küçüktür 83. Bana neyi soruyordu arkadaşlar? Baştan ikinciyi dediği için 58. 42. soru. 4, 1, 8 rakamları birer kez kullanılarak kaç tane 3 basamaklı çift doğal sayı oluşturulur? 1, 4, 8, 148, 184, 418, 481, 814, 841. Oluşturulan 6 tane sayımız var. Bana çift dediği için arkadaşlar 481 ve 841'i almıyorum. 1, 2, 3, 4 tane çift sayı oluşturabilirim. Sayfa 46, 43. soru. 17 öğrenci arka arkaya tek sıra oluyor. Zeynep baştan 5. sırada. Şurası baş olsun arkadaşlar. Şurası da Zeynep olsun. Z yazdım. 5. sıradaymış. Önünde 4 kişi var Zeynep'in. Zeynep ile Cem'in arasında 7 öğrenci varmış. Şuraya da Cem diyelim arkadaşlar. Arasında 7 öğrenci var. Buna göre Cem sondan kaçıncı sıradadır? Evet, Zeynep ile Cem'in arasında 7 öğrenci var. Dikkat ettiyseniz ilk başta 4 öğrenci var. Daha sonra Zeynep'le 5 oldu. 7 de burada var. 7 ile 5 topladım 12. Cem'e kadar 12 kişi var. Cem 13. kişi arkadaşlar. Benim toplam 17 kişim varsa Cem'den sonra arkadaşlar burada 14, 15, 16, 17. kişimiz var. 7 ile 5 topladık arkadaşlar. 12. 17 olduğu için çıkartıyorum 5. 44. soru. Verilen abaküsteki boncukların yerleri değiştirerek elde edilebilecek en büyük 3 basamaklı doğal sayı hangisi? Burada 4, 2, 2, 4, 6, 427 sayısı var. Yani 4, 2 ve 7'yi kullanarak ben oluşturabileceğim en büyük sayı. Evet, buradaki oluşturabileceğim en büyük sayı arkadaşlar. Yüzler basamağında 4 var. Bana 5 tane lazım arkadaşlar 9 olması için.
5 tanesini birler basamağından alalım. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini aldık. Burada kaldı 2. 2 tanesini de buraya vereceğiz arkadaşlar. Burası 4, burası 9 olacak. Birler basamağında kalmayacak. Cevabımız 940. 45. soru. Şekildeki terazinin kefelerindeki kutuların miktarlarını belirten sayılar kutu üzerinde verilmiş. Birinci kutu 375 gram, ikinci kutu. Burada bir sayı verilmiş ancak o ortadaki onlar basamağı silinmiş. Dikkat ettiyseniz ikinci kutu birinci kutudan ağır. Yani 3 kutu 2 büyüktür 375'ten büyük bir sayı olacak. Büyük bir sayı olacağı için arkadaşlar burası 7 olursa 372 olur. Yanlış olur. Burasının 8 veya 9 olması gerekiyor. Şıklara baktığımız zaman sadece 8 var. Cevabımız A şıkkı. 46. soru. Bana sayılar vermiş. Bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığında ikinci ve dördüncü sıradaki sayılar. Küçükten büyüğe dediği için en küçük 105. 105'ten sonra en küçük arkadaşlar 162. Daha sonra 200'lere geçtik. 210, 215 ve en büyük sayımız 261. Küçükten büyüğe sıraladık. İkinci sayım 162. Dördüncü sayım 215. 162, 215. A şıkkı cevabımız. 47. soru. 13 sayısından başlayarak ileriye doğru 9'ar ritmik sayan bir öğrenci sayarken söylediği sayıları bir kağıda yazacaktır. Hangisini yazmaz? 13'ten başlıyorum. 9'ar dediği için 9 ekledim. 22, 9 ekledim. 31, 9 ekledim. 40, 9 ekledim. 49 böyle devam ediyor. 22 ve 40'ı saydık. 57'yi saymadık. 48. 520 sayısının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştiriliyor. Oluşan 3 basamak sayının okunuşu. Ben 5, 2 ve 0'daki yerleri değiştirdiğim zaman 0'ı en başa alamam. Dolayısıyla 2 ve 5'in yerini değiştirebilirim. Cevabımız 250 C şıkkı. 49, 1, 3, 8 rakamları birer kez kullanarak yazılacak 3 basamaklı en büyük çift doğal sayı. Çift dediği için benim birler basamağım mutlaka 8 olması gerekiyor. C şıkkını zaten eledik. Birler basamağı 8 olacak. En büyük dediği için 3'ü en başa koyuyorum. 318. 50. soru. Bana 3 basamaklı bir sayı vermiş. Buradaki basamak değerleri farkı 300'müş. Yani ben yüzler basamağından birler basamağını çıkarmışım. 300 kalmış.
Bu demek ki arkadaşlar buradaki benim karem 0, burası da 3. 300'den 0 çıkartırsam 3 olur. Bana 3 ve 0'ın çarpımını sorduğu için cevabımız 0. Sayfa 47, 51. soru. Aşağıdakilerden hangisi en yakın onluğa yuvarlandığında 380'e eşit olur? 374, 370'e yuvarlanır. 376, 380'e yuvarlanır. Burası da 390'a yuvarlanır. Cevabımız B şıkkı. 52. Okunuşları 173, 173 ve 247. 247. Aşağıdaki rakamlardan hangisi yazılan sayıların her ikisinde de bulunur? 1 yok, 7 var, 3 yok. Cevabımız 7. 53. soru. Bir sayı en yakın onluğa yuvarlandığında 3 basamaklı 330 sayısı elde ediliyor. Bu sayı hangisi olamaz? 324 320'ye yuvarlanır. 325 330'a yuvarlanır. 329'da yuvarlanır. Yanlış olan A şıkkı. 54. soru. 3 basamaklı sayı en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 400 sayısı en yakın yüzlüğe diyor. Buna göre bu sayı en yakın onluğa yuvarlandığında hangisi elde edilemez? En yakın yüzlüğe yuvarlandığı için arkadaşlar buradaki benim bilinmeyen sayım 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir veya 0 olabilir. 5 olduğu zaman bu 500'e yuvarlanır. 445 sayısı onluğa yuvarlandığı zaman 450'yi buldum. Evet, 435 sayısını yuvarladığım zaman 440 olur. 460 bulunmaz. 55. Aşağıdaki farklı şekillerde modellerine toplam işlemlerin hangisinde elde edilen şekil sayısı bir tek sayıdır? Tek sayı. 3, 3 de burada var. 6. 5, 5 daha toplamış 10. 2, 3 daha toplamış 5. Cevabımız C şıkkı. 56. soru. Görseldeki abaküste 3 basamaklı bir doğal sayının modeli verilmiştir. Buna göre bu sayının okunuşu yüzler basamağı 4 var. 400, 2, 4, 6, 2, 4, 5, 465 C şıkkı. Sayfa 48, 57. soru. Görseldeki birinci adımı 8 ile başlayan adımlar arasındaki farkı sabit olan artan bir sayı örüntüsünün 3, 5 ve 7. adımdaki sayıları verilmemiş. Bakalım birinci adım 8'miş, ikinci adım 17'ymiş. 8'den 17'ye 9 artar. 17'den 9 eklediğim zaman 26. 26'ya 9 ekledim. 35, 35'e 9 ekledim. 44, 53, 9 ekledim. 62. Yani 26, 44, 62 A şıkkı. 58. soru. Görseldeki papatyanın yapraklarına yazılan sayıları en yakın onluğa yuvarlamışlar. Yuvarlama sonunda bulunan sayıların temsil ettikleri renge boyanmış. Buna göre boyama sonunda hangisi oluşur? 432 yuvarladığım zaman 430 olur. Yani şuradaki rengimiz olacak arkadaşlar. C şıkkı ne dedik? 527 yuvarladığımız zaman 530 olacak. Buradaki rengimiz sarı olacak. Cevabımız B şıkkı. 59. soru. Meyve sepetinde aşağıdaki meyvelerin hangisi eklenirse toplam meyve sayısı çift olur? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Burada 13 meyve var. A şıkkına bakalım. 2, 4, 6, 8 meyve. 13 ile 8 topladığım zaman tek olur. 3, 6, 13 ile 6'yı topladığım zaman 19 yine tek olur. 3, 5 çift olur. Cevabımız C şıkkı. 60. soru. Aşağıdaki farklı nesnelerle modellenen toplama işleminin hangisinde elde edilen nesne sayısı çift sayıdır? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 7, 12 ile 7'yi topladık. 19. Çiftle teki topladık. Tek çıktı arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ile 2, 4, 5, 10, 15. Tek ve çifti toplarsak yine tek yapacaktır. Geldik C şıkkına. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 3, 6, 8. Çiftle çifti topladığım zaman çift olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.